Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün Antalya'dan sesleniyorum size çünkü Antalya'nın muhteşem yemeği patlıcanlı cive yapıyorum. Normalde cive domatesli olur ama patlıcanlısını da yaparlar. Antalya'nın o dolgun domatesleri, o güzel kokulu kokulu domatesleriyle yapılan bir yemek inanılmaz lezzetli. Muhteşem bir yemek, öyle söyleyeyim size. Azıcık malzeme, çok kolay ama lezzet efsane. Hadi yapımına başlayalım. Bir tane kemer patlıcanı alacalı soydum, küp küp doğradım. Tuzlu suda bekletiyorum ki o kara suyunu alsın. Şimdi güzelce yıkayacağım. Diğer bir tarafta tencereme bolca zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağlı bir yemek. Şimdi patlıcanların suyunu da iyice sıkıyorum ve tencereme bırakacağım. Her şeyi çiğden koyuyoruz. Harika, hiç kavurmak yok. üç tane yeşil sivri biber, bir tane de kapya biber kullanacağım. Onları da iri iri doğradım. Yani böyle pişip eriyip gitsin istemiyorum. Şu anda bile rengarenk bir yemeğim olmaya başladı. Bir tane soğanı da yemeklik doğradım. Onu da ilave ediyorum. Dediğim gibi soğanı bile kavurmuyoruz. Çok sağlıklı bir yemek. üç tane orta boy domatesi de küp küp böyle iri iri doğradım. Onu da koyuyorum. Tam bir yaz yemeği. Bir buçuk yemek kaşığı pirinci de güzelce yıkadım. Onu da ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biber koyuyorum. Ve tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye başlıyorum. Yemeğim pişmeye başladı. Şimdi bir karıştıracağım. Şöyle pirinçler de iyice dağılsın. Suyunu da kontrol edeceğim. Bakın bayağı bir su salmaya başladı. Eğer suyunu salmamışsa, az suyu varsa biraz su ilave edin. Hafiften sulu bir yemek olması gerekiyor. İyice domatesli bir yemek oluyor çünkü. Şimdi pirinçler pişene kadar pişirmeye devam edeceğiz. İşte yemeğim pişti, mis gibi kokuyor. Renklere bakar mısınız? Harika görünmüyor mu? Artık ocaktan aldım. Şimdi içerisine iki diş dövülmüş sarımsak koyuyorum. Ve beş altı dal taze fesleğen ilave ediyorum. Tam yaz yemeği demiştim size. Rengarenk, bütün aromalarla dolu harika bir yemek. Şimdi kendi sıcaklığıyla sarımsak ve fesleğen de yemeğe karışacak ve harika aroması tüm sebzelere geçecek. Biraz dinlendirip servis edeceğiz.
İşte servise hazır. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Rengarenk, lezzet dolu bir yemek. İşte dediğim kadar varmış değil mi? Yani görüntüsünü görüyorsunuz, kokusunu şu an duyamıyorsunuz. Mis kokuyor. Ve lezzeti mutlaka tatmanızı istiyorum. Gerçekten böyle yaptığım yemekleri size keşke tattırabilsem. Ama lütfen yapın, tadın ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.